Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sizlere bugün Ethereum ağında bir N F T projesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. N F T projemizin adı arkadaşlar SMATh World olacak ve iki kanalda bu videoyu yükleyeceğim zaten, kaçırmayın diye. Projemizin arkadaşlar ana sayfasında böyle gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi böyle karakterler var ve karakterlerde zaten bildiğiniz üzere bir N F T içeriyor. Ve N F T'lerinin gayet güzel göründüğünü izliyoruz. Biraz daha sol tarafından Ethereum tarafında bir projeye geçiş yaptık gibi. Hani hepiniz solle ilgilenenler çok zaten bizim kitlen ama Ethereum tarafında da videolar çekiyoruz arkadaşlar. Bu proje arkadaşlar, hemen proje hakkında bilgilendirme yapalım. Öncelikle bu e, videoda anlatanların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını ve bu videoda anlatanları sadece yatırım yapacaksanız kendi hür iradenizle yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle home'u bastığımızda böyle bir şey geliyor ve hakkında kısmı var. Bizim hakkımızda kimler, founders'larından takımlarına burada bir e, olay var. Hemen açtığınızda arkadaşlar burada ortaya kısmına atıyor bizi. White paper'da bunlara bakacağız zaten. N F T Project'ten gelirsek arkadaşlar, burada ilk başta sold out olan bir projeden bahsetmişler. Yine kendinin Nomadape sold out olmuş. Nomadape'den bahsetmişler ve bu bin beş yüz tane mintletmişler arkadaşlar Nomadape'lere. Ve ikincisi galiba e, burada da hemen ne olacak arkadaşlar? P R D X geliyor ve June'un on yedisinde arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Bizlere hemen bir ses açıp bir videolarını izleyelim bakalım nasılmış. Böyle geliyor. Tabii ki de N F T'lerimiz şekillerde gördüğü gibi ekranınızda yükleniyor. Böyle güzel bir e, kıyafetler giydirmişler. N F T'lerin şekilleri kötü değil. Alien'lara benziyor abi. Uzaylılara benziyorlar. Şarkı da fena değil. Hoş duruyor. Tabii alien'larımız da değişiyor biraz. Ben bunlara alien diyorum. Uzaylı vari yaratıklar olduğu için. Stand with us diyor burada da. Burada da şeylerini vermiş. Twitter'larını vermiş. Hemen Twitter'larına da buradan gitmek istiyorum. Burada hemen gitmişken takip ediyorum zaten arkadaşlar. SMATh World Reveal demişler. Ve yirmi yedi bin takipçileri var. Daha büyümeyi hedefliyor. Burada güzel bir like aldıkları olmuş ama genelde like'ları biraz düşük kalıyor. Araştırmanızı, bakmanızı öneririm arkadaşlar. Bir bakın, Discord'larına katılın, bakın. Oradan bakın. Or şuradan bakın. Şimdi white paper'ını inceleyeceğiz arkadaşlar. SMATH World'un e, buradan ama başka sitede V I P, e, V I P membership'lerinden bahsetmiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle önceki N F T ellerinde tutanlarına V I P rolü verecekler. Ve Gitbook'larını da açmış arkadaşlar. Burada Gitbook'larını da gidebiliyorsunuz. Ve e, projenin bir Discord'larına da gitmek istiyorum arkadaşlar. Discord'larına da bir bakalım arkadaşlar. Hemen nasıl bakalım? General chat'lerine gittiğimizde General chat'lerinde burada bir muhabbet döndüğünü ve N F T'nin çıkardıklarını görüyorsunuz. Muhabbet de ediyorlar. İsterseniz ticket açabilirsiniz veya herhangi bir şeyde kripto ile ilgili sorularınız vesaire varsa buradan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Burada her şeyi anlık olarak da takip edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Şimdi ise arkadaşlar nereye geliyoruz? Hemen şimdi ise geldiğimiz kısım arkadaşlar burada white paper'lar arkadaşlar. White paper'lara geldiğimizde bir eski projeyle ilgili bir videoları da var. Onu da izletmek istiyorum. Bu da güzel olmuş. Aynı neye benziyor? Dipis. E, Dipis miydi ismi? Solana ağında bir N F T projesi vardı. Onlara benziyorlar. Dripis pardon. Dripis'lere benziyorlar. Burada da ama daha ta- tatlı bir maymuncuklar. Bence çizimleri falan gayet güzelmiş. Şimdikilerin de güzel gibi duruyor. Burada hemen onlara da bir tanıtım videosu yapmışlar. Bunu da bir izlemek istedim hemen.
Sizlere. Zaten e, N F T projesi anlatacak çok bir şey yok. E, SMATh dünyası, acımasız uyanış ve karakter raporlarına ve N O M D P'den bahsetmişler arkadaşlar. Ne demişler? Toplum tekilliğe ulaştıktan sonra aşan hiper akıllı yapay zeka olan P D X'i kontrolü altındadır demiş. Yani P D X'te şimdi çıkacak bunlar arkadaşlar. Bunlar çıkacak oradan ve burada on bin farklı formda aşkın bir varlık insan dünyasına eşlik edecek demiş. Burada her şeylerinden bahsetmiş arkadaşlar. Ve evrende demiş ki Team SMATh dünyaya çok yönlü bir bakış açısına sahiptir ve görünüm genişledikçe ekip çok daha bilinmeyen dünyaya seyahat edecek ve her blockchain ana sisteminin bağımsız bir evren olarak kabul edecekmiş. Bunlar arkadaşlar vizyonları, misyonlarını, merkeziyetçiliklerini, tokenomiklerini ve Web üç I P'leri için oyun alanı yaratacaklarmış. Tokenomikleri ise arkadaşlar Metaverse ekonomileri olacakmış ve Smart World'de oluşan dört karakterde oluşan gelişen bir ekosistem kuracaklarmış ve bu şekilde çalışması için çalışan bir para birimi gerektirecekmiş ve Smart World'ün e, Noma adlı bir tokeni olacakmış arkadaşlar. Projeye topluluk ve kullanıcılar adına olacakmış ve bir toplum ve sahiplerinin önemini tam olarak kabul edeceklermiş arkadaşlar. SMATh World'ün de dört benzersiz katmanının tümünü etkin bir şekilde dahil etmek için SMATh World, SMATh World eksenine, ekosistemine hakim olan tokenomiklerini etkili bir şekilde denetlenmiş ve güvenli bir şekilde olmasının gerektiğini düşünüyorlar. Ve burada diyorlar ki arkadaşlar Metacode ile ortak olmasının da nedeni buymuş arkadaşlar. Kanıtlanmış bir blok zinciri güvenliği ve genişlemesine kaydı ile bu ortaklık devam edecek ve güzel olacağını düşünüyorlar. Takımlar hakkında burada bilgi veriyorlar. Burada sanatçıları, Team Smith'in sanat ekibi, geliştiricileri ve e, hepsi founderları, artçıları vesaire hepsi burada yer alıyor arkadaşlar. Projelerden dediğim gibi arkadaşlar bin beş yüz tane basılmış. Yani burada bin beş yüz tane mintlenmiş anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Hikayelerinden bahsetmiş. Bunları zaten söylemiştik, bir videoları vermiş. Bir, birinci sezonda hareketsiz görüntüler olayı var arkadaşlar. Hareketsiz görüntüler. İkinci sezonda da hareketsiz görüntüler biraz daha geliştirmişler. Sonra P D Rex'in P D Rex'in birinci satışı tamamlandı ve dört bin üç yüz elli yedi tane basıldı. Yani ayarlandı ve dört bin üç yüz elli yedi tane satmayı düşünüyorlar şimdi de. Blair ve yaklaşık on temsil tasarım Genesis olarak e, bir of bir formatında yayınlanacak demişler ve hikayelerini anlatmışlar. Burada I O'ların hikayelerinde on bin tane farklı formda aşkın bir varlık insan dünyasını eşlik edecek ve gerçek bir yol arkadaşı olan I O'lar Blair'daki kilit kolaylaştırıcılarından biridir demiş ve direnişçinin P R D X ideolojisinden kaçınmayı başarır demiş. Burada da arkadaşlar SMATh Genesis'lerinden neyi bahsetmiş arkadaşlar? Hikayelerinden bahsetmiş ve hareketsiz görüntülerinden bahsetmiş burada. SMATh World'ün tamamlanmasına giden yolda neler etkin, neler yapacaklar, roadmap gibi burada açıklamışlar ve Mint hakkında bilgi vermişler arkadaşlar. Smart World dışı yaklaşmakta olan Mint'in piyasaya sürmektedir ve iki aşamaya ayrılacakmış. Mint, beyaz listedeki üyeler ve katkıda bulunanlar için ön satış. Ön satıştan sonra da normal satış olacak arkadaşlar. Ve ikinci piyasadan da satılacak arkadaşlar. Ethereum ağında ikinci piyasadan da satmayı duyacaklar. Ve burada da arkadaşlar gezinmede kullanılabilecek airdrop etkinlikleri olacakmış. Burada da bunlardan bahsetmişler ve sıkça sorulan sorular kısmı var. Satışlar ne zaman başlıyor? Dediğim gibi arkadaşlar Haziran ortasında yapılması planlanıyor demişler. Ama şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Geçtik. O yüzden biraz daha ertelenmiş. Nereden satın alabilirim? Burada arkadaşlar OpenSea linkinde vermişler. Nasıl satın alabilirim arkadaşlar? Daha fiyatı da belirlenmemiş arkadaşlar. Genesis nedir vesaire bunları vermişler. Resmi bağlantılarında Twitter'larına, Discord'larına, isterseniz Instagram'larına ve galerilerine, galerilerine bakabilirsiniz. Galete neyse arkadaşlar. Burada Twitter'ları da var. Burada tatlı tatlı şeyler paylaşıyor ve Discord'larına da istiyorsanız dediğim gibi bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.